Erzurum Köşeleri programından herkese merhaba. Erzurumekspres ve Erzurumpost internet haber sitesinde yer alan bir haber çok dikkatimi çekti. Sizlerle paylaşmak istedim. Erzurum'a para harcandı ama Erzurum büyümedi. Bu sözler Demokrat Parti Genel Başkan Danışmanı Avukat Ebubekir Elmalı'ya ait. Haberde Avukat Elmalı, Erzurum'a yapılan kamu yatırımlarının sanayi, ihracat ve istihdam üretmediğini söyleyerek Gaziantep örneğiyle sert çıktı. Sorun paranın miktarı değil, yatırımın aklı dedi. Erzurum'a yapılan kamu yatırımlarının ekonomik karşılık üretmediğini belirterek Gaziantep'le yapılan rakamsal karşılaştırmanın sorununun kaynağını açıkça ortaya koyduğunu dile getirdi. Elmalı son yirmi yıla ait resmi yatırım verilerine işaret ederek Erzurum'da kişi başına düşen kamu yatırım tutarının dönem dönem Türkiye ortalamasına yaklaştığını, bazı yıllardaysa ortalamanın üzerine çıktığını ifade ederek buna rağmen Erzurum'da sanayi, ihracat ve istihdamda anlamlı bir artış yaşanmadığını vurguladı. Gaziantep örneğini veren Elmalı, Gaziantep'te kişi başına kamu yatırımı Erzurum'dan daha düşük ya da benzer seviyelerde olmasına rağmen bugün sanayi üretimiyle Türkiye'nin ilk beş ili arasında. Gaziantep'in ihracatı yıllık on milyar doların üzerine çıkmış, Erzurum'un ihracatı ise yüz yüz elli milyon dolar bandında kalmıştır dedi. Ayrıca istihdam rakamlarına da dikkat çeken Elmalı, Gaziantep'te organize sanayi bölgelerinde çalışan sayısı iki yüz binin üzerindeyken Erzurum'da bu sayı yirmi binin altındadır. Aradaki fark kamu harcaması değil, yatırımın yönüdür ifadelerini kullandı. Erzurum'a yapılan yatırımların ağırlıklı olarak yol, tünel ve kamu binalarından oluştuğunu belirten Elmalı, bu harcamaların geçici istihdam yarattığını ancak ekonomik çarpan üretmediğini de söyledi. Sorumluluğun yalnızca merkezi idareye yüklenemeyeceğini vurgulayan Elmalı, Erzurum'daki vizyonsuz siyasetçiler ve statükocu bürokratlar şehri dönüştürecek sanayi, lojistik ve üretim projelerini talep edememiştir dedi. Elmalı açıklamasını şu sözlerle tamamladı. Gaziantep kişi başına daha az kamu yatırımıyla büyürken Erzurum kişi başına daha fazla harcamaya rağmen yerinde saymıştır. Bu bir slogan değil, rakamların söylediği gerçektir. Sorun yatırımın miktarı değil, yatırımın aklıdır. Avukat Ebubekir Elmalı'nın konu olan haberi bu şekildeydi. Bundan sonraki süreçte Erzurum'da iş potansiyeli değişir mi, gelişir mi ya da nasıl şekil alır? Hep birlikte göreceğiz. Başka bir programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.